Harika bir kahve deneyimi hiç olmadığı kadar kıymetli. Kahve tutkunu hemen hemen herkes kendi kusursuz deneyiminin peşinde. Hazırlık sürecini buna göre adım adım hesaplayanlar içim esnasında da kusursuzu arıyor. Two-Way Cup bu arayışın bir sonucu. Kahve tutkunu inovatif bir ekibin tasarımı olan ürün tadım deneyimini ikiye katlıyor. Peki nasıl? Two-Way Cup iki farklı ağız yapısıyla dikkat çekmekte. Evet, tek bardakta iki farklı ağız ve iki farklı tadım deneyimi. Daha yuvarlak olan taraf içeceği dilin önüne ve ortasına yönlendiriyor. Böylece daha ağır bir gövdeyle daha tatlı ve daha yoğun tatlar alıyorsunuz. Bir miktar sivriltilmiş ağızsa içeceği dilin arkasına ve daha geniş bir alana yönlendiriyor. Bu sayede aroma ve çiçeksi notalar güçlendirilirken ağızda kalan tat da daha ipeksi bir gövdeyle uzamış oluyor. Farklı boyutlar ve renk seçenekleriyle sunulan bu el yapımı ürün uluslararası çapta kahve yarışmalarında kullanılmakta. Kickstarter'da kampanyası süren Two-Way Cup'ın üç yüz otuz mililitrelik versiyonu yirmi beş dolar. üç yüz otuz ve yüz otuz mililitrelik versiyonlarının bulunduğu paketse otuz yedi dolara satılıyor.